Kanama, damar bütünlüğünün bozulması, kanın vücut dışına ya da vücut içine akmasıdır. Biz dış kanamaları görebiliriz çünkü elimiz kesildi. Elimizdeki herhangi bir kesikte ne yapabiliyoruz? Dışarıya bir kanama olduğu için bu kanamayı görebiliyoruz. İlk yardım uygulamasında ilk yapacağımız şey öncelikle temiz bir bezi kanayan bölge üzerine kapatmak. Şu şekilde gördüğünüz kanayan bölge üzerine temiz bezi kapattık. Sıkı bir basıyla eğer kanama, bizim vücudumuzda üç çeşit damar var. Atar damar, toplar damar ve kılcal damar. Atar damar kalp ritmiyle uyumlu ve şiddetli bir kanamadır. Ama toplar damar sızıntı şeklinde daha yavaş bir kanamadır. Kılcal damar da e, toplu iğne başı gibi terleme şeklinde olan bir kanamadır. Eğer bir atar damar kanaması ise bu kanamayı durdurmak çok kolay olmayacaktır. Ne yapıyoruz? Temiz bir bezle önce kanamanın üzerine bastırıyoruz. Bastırdık. Kanama durmadı. Bir bakıyoruz ki temiz bezimiz kirlenmiş. Ne yapıyoruz ondan sonra? Hemen ikinci bir temiz bezi üzerine bastırmamız gerekiyor. Bu bez kirlendi diye bu bezi eğer kaldırırsak vücuttaki kanamada oluşan pıhtıyı da yara ağzından, yara kenarından kaldırmış oluruz. Kanamayı tekrar tetikleriz. O yüzden bezin kirlenmesi önemli değil. Temiz bezi kapattık. Onun üzerine başka bir temiz bez daha koyuyoruz ve bu şekilde tutuyoruz. Eğer kanama hala devam ediyor, bakın bu çok önemli. Kanama devam ediyorsa hemen onun üzerinden ne yapıyoruz? Şu şekilde sargı yapıyoruz. Eli çok güzel bir şekilde boğucu sargı dediğimiz şu şekilde sardık. Kanamayı durdurmak için bası yaptık. Kanamayı şu şekilde yine hala durması için elimizde bası yaptık. Kanama hala durmuyor. Bu sefer ne yapıyoruz? Kalp seviyesini yukarıya kaldırıyoruz elimizi. Kalp seviyesinden yukarıya kaldırınca kalp atımını da ne yapıyoruz? Burada aşağıya çekmiş oluyoruz. Kanama durmadı. Hala devam ediyor. Hemen şu noktaya, kolumuzun üst bölgesine üç parmağımızla kemiğin üzerine basıyoruz. Burada bir damar geçer. Üst kol damarı. Buraya bası yapıyoruz. Şuraya bası yaparak yine kan akımının azalmasını sağlıyoruz. Eğer hala durmadıysa boğucu sargı dediğimiz turnike yapmamız gerekiyor. Turnikeyi dört kriterde yapmamız gerekiyor. Onun dışında turnike uygulanmaz. Bunun nedeni bir. Eğer kanamayı bası noktasına kanama yaptık, kanama durmuyorsa turnike uygulanır. Bu durumlar hangi durumlarda? Eğer kişide bir kanama bozukluğu varsa, kan sulandırıcı ilaç alıyor ise kanama ne yapar? beş dakika süreyle bastırdın durmaz. Çünkü bu tür hastaların da kanamanın pıhtılaşma süresi daha uzundur. Bunu durdurmak zordur. O zaman turnike uygularız. İkincisi uzuv kopmaları. Uzuv kopması dediğimiz parmak, el, kol gibi organların, ayak, bacak gibi organların kopmasıdır. Bu durumda yaranın üzerine dört parmak yukarısına boğucu sargı dediğimiz turnike yapılır.
Diğer bir kriter de hasta yaralıyı bir yerden bir yere taşıyorsak turnike uygulamamız gerekiyor. Eğer olay yerine geldim, tek ilk yardımcıyım ve birden fazla yaralı varsa burada da turnike uygulanıyor. Bu dört kriter dışında hiçbir şekilde hasta yaralıya turnike uygulanmaz. Sadece temiz bir bez üzerine basılıp kol, kol seviyesinden yukarıya kaldırılır ve bası noktaları dediğimiz kanamayı durdurmak için bası noktalarına bası yapmamız yeterli olur. Dış kanamada yapacağımız ilk yardım uygulaması bu önemli. E, yine altını çizmek istiyorum. Vücudumuzda çok bir kan yok. beş litre kadar bir kan var. dört beş litre. Bayanlarda daha azdır. dört, beylerde beş şeklinde düşünebiliriz. O yüzden yüzde yirmisi kayıp olduğu şekilde eğer kaybolursa yaşam tehlikeye girer. Daha sonra kişiyi sırt üstü yere yatırıyoruz. Kanamasını kontrol altına aldıktan sonra ayaklarını en az otuz santim olacak şekilde yukarıya kaldırıyoruz. Çünkü bacaklarda birikmiş olan kanın hayati organlara gelmesi lazım. Bu da bizim kalp, akciğer ve beyindir. Bu şekilde kanı üst hayati organlarımıza taşıyarak burada kanamanın kontrol altına alınmasını sağlıyoruz.